Hayvan ölmüş böyle lan.
He.
Bir su getir. Bir şey getir de açalım.
Abi ben yanaşamadım ki, korkuyorum bir yandan da.
Adam düştü.
Avucuna neyim dök, bir şey yap suyu. Hayvana. Heh.
Getir de keseceğim ben. Bak.
Dur. Neyi getireyim?
Bir şey getir de su dolduralım.
Mustafa abi bak lan. Bakayım salabilecek mi? İpine bağlamış, o da ipi koparmış herhal. Hiçbir şey. He, o, he. Ha, dur dur dur, kesiyor kesiyor. Dur abi, şey yapmaz herhalde. Ölmüş acından susuzluğun. Dur dikkat et. Kesmiyor mu lan? Oğlum nasıl bir bağlamış lan?
Çok dolanmış.
Ben oyalayayım mı o bir tarafından?
Yok.
Ayağın neyim kesme.
Yok oğlum, ayağını kes.
Boynuna batar la.
Ya yok, batmaz oğlum.
Ama hayvan çok susamıştır la, yazık günah. Ne zamandır bağlı kim bilir hayvan buraya. Ben şöyle kastırayım mı? Dur.
Dur, tasmayı mı çıkartsak? Dur dur yok. Dur dur.
Evet. Abi dur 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 dur.
He,
Aman. Dur abi. Ben şöyle kastırayım.
Canı yanıyor oğlum. Dönerge takmış.
Çok uğraşmış baksana hayvan.
Dur dur dur. Yok oğlum yok. Kesmiyor ki lan. Hı.
Bence şimdi kesmeye başladı Cihan.
Aynen öyle. Sanki biraz gevşedi.
Heh.
Bu hayvan yürüyemez ki şimdi.
Dur abi dönmesin.
Kes oğlum kafadan.
Abi dönmesin lan.
Bidonu kes bidonu.
Köpek gitmiş oğlum, ne dönmesi? Kendinden geçmiş köpekler.
Ha şu poşete dök. Gel gel. Ha. Ha. Dök şuraya abi. Yazık lan hayvan ana. Kim bilir kaç gündür bağlı biliyor musun?
Zaten tasma da oturmuş boynuna amanın baksana.
İp boynu şey de değil ki. Tasma da değil.
Tasma değil mi o?